Bu ayağın çi- çizmeyi niye giydin? Ayağına çizmeyi. Ne ne gülüyor kız? Bu niye gülüyor?
Deli.
Köyün delisi bile misin? Anne dişine ne oldu? Ki, kim kırdı?
Şükran abi senin dişinin oldu ya.
Ne nerede?
Ne? Okulda.
O okulda mı? Kim kalktırdı?
Ha. Ya ben kendi duydum ayağım takıldı.
Ke kendin düştün ha.
Ha.
Deli bile misin?
Ya ayağım takıldı.
Bebe böyle koca koca babuşları giyersen dü- düşersin kü- kü- küçük giyici. Bu ne lan?
Bu ne?
Ko- Kocaman çizme.
Ya benim de benim ayağım.
Ne baba baksana kız, çok büyük değil mi bu? Hani kaldır ayağa bakayım.
Büyük.
Bu.
Bak çok büyük bu.
Ya dur.
Ana güzelmiş.
Ya.
Çıkar çık çık çıkar da benim ayağıma giyeyim la.
Hayır.
Ha, ayağıma giyeyim çocuğu.
Olmaz senin ayağın.
Sen, sen, sen bunu giy.
Olmaz.
Sen bunu giy çocuğum.
Olmaz.
Ne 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 de.
Ya.
İ- İnekle gideyim. Sen, sen, sen gelme.
Yürü sür.
Sen bilemiyorsun. Yavaş. Ye, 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 yeci mi beni? Ne? Ne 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 di.
Ne diyecekti ya?
Hadi kızım. Hadi. His. Ge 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 gese ge gese. İnek ürki. Ona bak ürki inek.
Ya inek ürkmüyor ya.
Ya sen bağırıyorsun diye ürkinek.
Aynen.
Bağırma.
Var.
Ha be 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 ben ne mi korkayım?
Evet sen bağırıyor.
Be, be benim neyimden korkayım A- Ali?
Sen aynaya hiç tipine bakmıyor musun Şükran?
Bağırıyor. Bağırıyor.
Aynaya bakmıyor musun sen?
Be be beni kuaföre götürse kız.
Gelmiyor. Ben sana gidelim diyorum.
Ta, ta, tamam.
Gelmiyor.
Tamam.
Yarın gidelim mi?
Ta, tamam yarın gidelim ve ku- ku- küçük küçük bu, bu bunları kestirelim mi?
Sen benim kuaför olduğumu bilmiyor musun?
Be, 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 ben nereden bileyim?
Gel bize yarın kaşını bıyığını alayım senin.
Neyse sen benim sa- saçımı da kesici mi?
Keseceğim.
Ta tamam. Koko kuaförle kapalımış değil mi?
Kapalı. Ben varım ya. Ben keserim.
Ta, ta tamam.
İyi mi?
Tamam.
Benim vaktim bol.
Ka, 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 ka- kaşlarımı da alacağım.
Alacağım.
Ta, tamam bıyıklarımı da alacağım.
Sonra Osman'a.
Osman'ı boş ver. Be, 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 ben yenisini bulacağım.
Boşayacağım Osman. Güzelleşeceğim diyorsun, yenisini bulacağım diyorsun he?
Sa sa- saçımı t- t- bo, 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 boyatmak lazım değil mi?
Boyatalım.
Tamam. İ, i- ne, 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 ne güzel iyiliğim bak. Ne, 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 ne güzel iyi bak.
Ama bak bir, ben öyle sana bakım yaptıktan sonra inek bakmaya gitmeyeceğim.
İyi. Ne ne yap ne ne yapacağım?
Otur evde koca bekle.
Ama be, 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 be- ben buralarda oyalanıyorum.
Gez, gez azıcık.
Bu, bu buralar mis gibi.
Gezin azıcık.
Hüseyin dayının koyunlarını ben otlatıyorum. Ali inek kovalamayı bilmiyor.
Bırak Hüseyin otlasın.
A- Anası kızacak anası. Dün akşam nasıl bağırdı?
Nasıl var?
Nanası bağırdı. Burada böyle Ali!
diye. Aa, akşam olduğunu görmüyor mu diye bağırdı anası buralar. Saat 9'da ineğe sağdı.
Sağ.
Güneş battıdı. Sa sa saat 9'da inek mi sağılır?
Sen sağsaydın ya.
Sağılır mı Ali? Sen neredeydin? Oo, uçurtma. İna.
Ana işi inek.
Uçurtma uçuruyormuş akşamın da dar vaktinde.
Yo uç uç uç.
Ya ya yalan söyleme.
İnekleri bıraktığında uçurma mı uçuruyor?
Ne?
İnekleri bıraktın uçurma mı uçurmaya gitti?
Hayır. Ya, ya uçum uçum ya.
Ya ya yalan söylüyor.
Şükran sizden daha bak iyi bakıyor be.
Evet.
Ne?
Yarım akıllı diyorsunuz ama daha iyi bakıyor.
Hadi gitsin mi yayılmasın anası kızar. Hadi biz biz bu vurmak yok.
Vurma.
Böyle yapacağım.
E gitmiyor ya.
Hadi. Hadi bir.
Dokunma boklu boklu ya.
Ne oldu?
Koklacıyım elini.
Ay.
Koko koko da.
Ay.
Bu, bu niye gülüyor kız? A, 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 al kendin gügüt.
Deli bir şey o.
Sen gügülüp duruyorsun bana. Ana. A, anacığım. Gel, bu, gel, gel, gel buraya gel. E, Ender çizmeyi bana verse ya.
Kaç para ya? İstiyor para.
Ne parası? Her şeyden bu, bu para istiyor bu bunlar.
E, ne olacak?
Pis mamalukat.
Sen ayağına ver bana.
Bu, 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 bunu giy bakalım.
Kaç para bu? Kaç lira?
Giy, giy, giyse ya.
Yirmi yirmi.
Bu, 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 bu. İki para.
İki para mı?
Tabii. Ya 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 yanına bir de bir, bir tane sıfır koy.
İki. Ha yirmi lira.
Ta ta tabii.
Sen yirmi liraya buldun.
Ah, Hadi gidelim gel. Kork, kork, korkma Ali. Korkma çocuğum korkma. Gel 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 gel, gel bunu al.
Ha?
Şi, şi, şimdi sen git git.
Ha?
Dik, dikenlere di- dikkat et değil mi?
İyi.
Ta tamam. Biz gidelim mi? Bir bir bizim.
Sen güçmeci mi?
He?
Sen güçmeci mi?
Gü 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 gütmüyorum ben inek.
Neden?
İşte.
İşte.
Baba baba gidiyor ala.
İşte. Bir şey olmaz.
Sen, senin adın Rümeysa'dı değil mi?
Ha.
Rümeysa. Rü, Rümeysa. Hindi akşam hadi gel gezmeye gidelim.
Gel gidelim hadi gezmeye.
Gibi baba başka.
He?
Hindi sa, sa, sa saçları kestirecek.
He. He.
O kuaförler kapalı.
He.
Sen, sen keseceksin benim saçımı.
Keseceğim.
Tamam.
Ama para vereceğim. Parasız olmaz.
E ben de be, be, bende para yok.
Anam versin.
A- Anamda da yok.
E kim verecek ya? Bedava saç mı kesiliyor öyle?
Be, be bedava kes.
Ben 30 liraya kesiyorum saçı.
Aa.
Boya 80. Kaş bıyık 15.
Bu bu bununla bununla çok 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 para.
O kadar yani. Yapacak bir şey yok.
Aa, abo.
Ö- ö- ö, Ne, ne yapacaksın? A- Anama söylerim bebe belki vardır.
Vardır belki.
Bebe belki vardır. Bak diken girmiş içine cebimin. E, ey, ha- hadi gidelim.
Hadi gidelim.